Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Süreç Yönetimi Seminerler Serisi 15. oturumumuza karşı karşıyayız. Problem çözme teknikleri konusunda olacak bu seminerimiz. Profesör Doktor Ercan Öztamer hocamız sözü bırakıyorum. Buyurun hocam.
Çok teşekkür ederim Tarık Bey. Değerli dostlar, hepinize hoş geldiniz diyorum. Süreç Yönetimi Seminerler Serisi 15.siyle devam ediyoruz. Uyumsoft, Uyum Akademi tarafından organize edilen bu seminerler serisi devam edecek. Bugün aslında önemli bir konuyu gündeme getireceğiz ve problem çözme tekniklerini konuşacağız. Temel amacımız süreçleri iyileştirirken kullanılacak olan bilimsel yöntemler ve özellikle de çok basit bir takım problem çözme teknikleri var. Bunların neler olması gerektiği konusunda sizlere bir takım bilgiler vermeye çalışacağım. Her zaman olduğu gibi yine temel olarak fonksiyonel yönetim ile süreç yönetimi arasındaki farkı dile göstermek bakımından bu yansılarımı sizlerle paylaşıyorum. Biraz da bu süreç yönetimi felsefesini canlı tutabilmek için. Ama aslında baktığımızda zannediyorum 2 hafta kadar önceydi konuştuğumuzda biz süreçleri tasarladıktan sonra günün şartlarına göre onları da iyileştirmemiz gerekiyor. Ve sürecin verimli tasarlanmış olması ve etkin sonuçlar üretiyor olması gerekiyor. Verimliliği ve etkinliğini ölçtüğümüz zaman eğer her ikisinde de en üst düzeye çıkmışsak aslında sürecimizin örnek bir süreç olduğunu ama aşağılarda şu yansıda gördüğünüz pembe alanlardan birinde kalırsak çok sağlıksız bir süreç olduğunu söyleyebiliyor idik. <coughs> Bu durumda süreci daha iyi nasıl sağlıksızken önce yetersiz sonra iyileştirmeye açık sonra başarılı hale getirebiliriz? İşte burada bir takım sorunlarla karşılaşıyoruz, problemlerle karşılaşıyoruz. Bu problemleri nasıl çözmemiz gerektiğini sizinle bugün paylaşıyor olacağım. Biliyorsunuz biz sürekli iyileştirmeden bahsediyoruz. Yani iyileştirme bir defaya mahsus bir olay değil. Aslında bunu daha önce de konuştuk. Sürekli hiçbir sıkıntı olmasa bile süreçte o günün koşullarına göre daha iyi, daha etkili, daha verimli nasıl yapılabilir diye kendimize sorup sürecimizi iyileştiriyoruz. İyileştirdikten sonra onu iş standardı haline getiriyoruz. İş standardı haline geldikten sonra bir müddet sonra tekrar iyileştiriyoruz ve bu süreç aslında sonsuza kadar da devam eden bir süreç olması gerekiyor. Şimdi bugün Problem çözme tekniklerini konuşuyor olacağız ama problem nedir? Genelde problem dediğimiz zaman karşımıza bir sıkıntı veren husus çıkar. Ama aslında biz süreç yönetiminde problemi öyle tanımlamıyoruz değerli dostlar. Problem beklenen ile algılanan, yani elde olanın arasındaki farktır. Sizin bir mevcut durumunuz var. Bir de arzu ettiğiniz bir durum var. Arzu ettiğiniz durum ile mevcut durum arasındaki farka biz problem diyoruz. İşte biz süreç yönetiminde, iyileştirmelerde de mümkün olduğunca bu problemi ortadan kaldırmaya, yani bu farkı azaltmaya ve ortadan kaldırmaya gayret ediyoruz. Bir takım teknikler var problemi belirleyebilmek için. Bizim sürecimizde bir problem var mı? Yani biz beklediğimiz durumu çok iyi tanımlayabilmiş miyiz? Mevcut durumla beklenen arasındaki farkı bulabiliyor muyuz diye böyle bir takım teknikler var. Bu teknikleri kullanarak siz o problemleri bulabilirsiniz. İşte 5N1K yöntemi var. Bu diyor ki sürekli şeye soracaksınız. Kendinize soracaksınız. Ne sorusuna cevap vereceksiniz. Neden sorusuna cevap vereceksiniz. Nerede sorusuna cevap vereceksiniz. Nasıl sorusuna cevap vereceksiniz ve kim sorusuna cevap vereceksiniz. Bir de ne zaman sorusuna cevap vereceksiniz. Yani 5 tane N harfiyle başlayan kelime ve bir tane de kim, K ile başlayan harf kelime. Yine 5S yaklaşımı var. Japonların ortaya atmış olduğu bir iş yerindeki temizlik, disiplin, düzen, organizasyon, bunlara yönelik 5 tane Japonca kelimenin baş harfleri bu. Bunlara yönelik bir takım faaliyetler var. Piko-Siko döngüleri var. Piko döngüsünü biraz önce gösterdim size. Şu görmüş olduğunuz Piko döngüsü. Yani siz bir olayı planlayacaksınız, uygulayacaksınız, kontrol edeceksiniz. Doğru mu değil mi? Ondan sonra önlem alacaksınız eksikler varsa. Bu da tabii ciddi anlamda bir problemin olup olmadığını gösteriyor. Kavrakoğlu'nun 7 altın kuralı diye bir kuralı var. Kural seti var. Onları da göstereceğim size. O diyor ki bir olayda bir iyileştirmeye açık nokta var mı yok mu tespit etmek ve iyileştirmek için 7 tane soru var. Bu 7 tane soruyu sorup cevaplamanız yeterlidir diyor. Çok basit. Biraz sonra onu göstereceğim. Niçin niçin tekniği var. Biraz sonra yine bunu da uygulamayla bir örnekle size göstereceğim. Bu da diyor ki bir süreç üzerinde herhangi bir iyileştirme yapacağınız zaman ortaya bir beklendiğiniz konu neyse konuyu atın, ondan sonra niçin sorusunu sorun. Sonra onun nedenlerini belirledikten sonra onların her birisi için niçin sorusunu sorun. Niçin, niçin, niçin sora sora en sonunda çözüm Net ortaya çıkıncaya kadar, problem net ortaya çıkıncaya kadar bu soruları sorabilirsiniz diyor. Yine 5M yaklaşımı var. İşte para, malzeme, makina, insan ve metot. Bunların İngilizce baş harflerinden oluşan 5M. Yani bir olay ile ilgili problem olup olmadığını öğrenmek istiyorsanız bu 5 tane şeyi sorgulayın diyor. Metodu sorgulayın, kullandığınız metodu. Operatörü sorgulayın, makineyi sorgulayın, malzemeyi sorgulayın. Bir de bu işin ekonomik yönünü, yani parayı sorgulayın diyor. Bunu bulabilirsiniz diyor. Bir diğer yöntem de kalite çemberleri. Kalite çemberleri aslında gönüllü olarak çalışanların sabah işe başlamadan önce 10-15 dakika veya akşam işi bitirdikten sonra 10-15 dakika bir araya gelip sabah başlarken dün neyi eksik yaptık, bugün neyi daha iyi yapabiliriz? Akşam da giderken bugün neyi eksik yaptık, yarın daha iyi neyi yaparız sorusunun cevabını vermeleri sorusuyla işte o beklenen ile gerçekleşen arasındaki farkı bulup o farkı minimize etmeye çalışıyoruz. İşte İbrahim Kavrakoğlu, kendisi benim hocamdır, Allah rahmet eylesin. İbrahim Kavrakoğlu'ndan ders almış olmaktan da çok büyük bir mutluluk duyuyorum. O bu 7 kuralı sormuş. Diyor ki eğer bir işinizi iyileştirmek istiyorsanız bu 7 kurala cevap vermeniz gerekir. Soruya cevap vermeniz gerekir. İşin nasıl yapılacağı üzerinde tam bir mutabakat var mı? Bu çok önemli bir soru. İş tanımlanmış ama bunun üzerinde tam bir mutabakat var mı? İşin başarılı bir şekilde yapılmasını sağlayacak şartlar mevcut mu? Yapılan işin prosedürüne uygunluğunu ölçecek kriterler belirlendi mi? Bu kriterler doğru verilere ve istatistiki kurallarla beraber değerlendiriliyor mu? Uygulamada karşılaşılan aksaklıkların sebeplerini biliyor musunuz? Ve bu aksaklıkları önleyecek önlemler alıyor musunuz? Elde ettiğiniz deneyim ve bilgiler ışığında süreçte yeni bir gelişme ve kısa zamanda bir iyileştirme planlanıyor mu? Bu soruları eğer cevaplayabiliyor iseniz işte o zaman siz sürecinizi beklenen durumuyla gerçekleşen durum arasındaki farkı ortaya koyabilirsiniz diyor. Şimdi problemi belirledik. O yöntemlerden birini kullandık veya kendimiz direkt olarak yaşıyor da olabiliriz. Bize sıkıntı veren bir şey de problem olabilir. Problemi belirledik. İşte o zaman ne yapacağız? Problemi çözeceğiz. Nedir? Problem çözme nedir? Yani problem çözme derken neyi kastediyoruz? Kaynakları en etkin şekilde kullanarak iyileştirilmesi gereken herhangi bir problemi çözüme kavuşturmak. Yani problem çözme dediğimiz bu ifade edilebilir. Aslında birçok yöntemi var, çok farklı yolları var. Yani bir problemin bir tane çözüm yolu yok. Bir problemi çözmenin yüzlerce, binlerce, hatta milyonlarca alternatif çözümleri olabiliyor. Ama her bir çözümün bir maliyeti var. İş gücü gerektiriyor, bir zaman gerektiriyor, malzeme tüketimi gerektiriyor, bilgi tüketimi gerektiriyor. Dolayısıyla sizin olan yapmanız gereken aslında bu alternatif çözüm yöntemleri arasından maliyet etkin, yani en az maliyet, kalite etkin, yani en çok kalite, zaman etkin, yani en kısa zamanda ve miktar etkin, en fazla miktarda olacak olan yöntemi bulmak. Yani bu yöntemi bulduğunuz zaman problemi daha sağlıklı ve çözüm sürecinizi iyileştirmiş olabiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Şimdi bir problemi tabii çözmeyi beklerken bir takım kabullerimizin olması lazım. Bu kabulleri yerine getirmediğimiz zaman problemin analizinde ve çözülmesinde ciddi sıkıntılar yaşanır değerli arkadaşlar. Mesela problem neyse onu yazmamız lazım. Bazı işletmelerde insanlar çok küçük olan problemleri nasılsa ben bir gün çözerim diye üstünü örtmeye, yönetimden gizlemeye çalışıyorlar. Bunun örneklerini hayatımda çok gördüm. Ama bu nasıl olsa bir gün çözebilirim denilen probleme büyüyor, büyüyor, büyüyor. Kişinin iş kaybetmesine kadar gidebiliyor ki bunun yakın zamanda bir örneğini de kendi hayatımda da keşfettim. Bir genel müdür tedbirleri almamasının sonucu işine son verilmişti. Herhangi bir varsayımda bulunmamak gerekiyor arkadaşlar. Problemi yaparken neyse o. Yani bir araya böyle bu nedeni, sebebi onlara şimdi bakmıyoruz. Önce problemi tespit edeceğiz. Yani neyse o, belirtilere değil sebeplere odaklanmak gerekiyor. Anlamak ve açığa çıkartmak için sorular sormak gerekiyor. Tam aksine gizlemek, üstünü örtmek için değil, anlamak ve açığa çıkartmak için sorular sormak gerekiyor. Ve hakikatleri, gerçekleri olduğu gibi ifade etmek önemli. Mümkün olduğu kadar çok bilgi toplayıp akış diyagramları kullanarak olayı bir bütün halinde görmek gerekiyor. Ve problemi tanımlayabilmek için de beyin fırtınası yapmaktan çekinmemek gerekiyor değerli arkadaşlar. Şimdi problem çözeceğiz. Nasıl bir süreç izleyeceğiz? Yani problem çözmek böyle belli bir metodoloji ve belli bir sistematik yaklaşımla eğer üzerine gidilirse süreç iyileştirme kalıcı olabilir. Daha fazla fayda üretebilir veya faydadan daha çok emin olunabilir. Problemin ne olduğunun açık olarak yazılması. Birinci yapılacak olan iş bu. Daha sonra değerli arkadaşlar problem çözme takımlarının kurulması gerekiyor.
Eğer bir problem sadece 10 dakika içerisinde oturulup çözülebilecek olan bir problemse biz bu iyileştirmelere, süreç iyileştirmelerinde kademeli iyileştirme falan diyoruz. Yani köklü bir inceleme ve analiz gerektirmediği için. Ama gerçekten analiz, değerlendirme gerektiriyorsa işte o zaman değerli dostlar problem çözme takımlarının kurulması gerekiyor. Ve problemin mümkün olduğu kadar alt problemlere bölünmesi problemin yönetilmesini kolaylaştırıyor. Mevcut durumun analiz edilmesi onun üzerine gelecek. Yani siz mevcut durumu analiz etmek suretiyle değerli arkadaşlar olayı anlayacaksınız ama mevcut durumu analiz etmekten kastımız neydi? Biraz önce söyledik. Hakikat neyse o. Yani üstünü örtmeden hakikat neyse onu çözmeye çalışıyoruz. Olması gereken hedeflerin belirlenmesi. Bu da önemli bir konu. Yani biz nereye ulaşmak istiyoruz? Bu problem ile biz nereye ulaşmak istiyoruz? Bunu çözmeye çalışacağız, belirleyeceğiz. Ondan sonra da olması gereken ile mevcut arasındaki farka odaklanacağız. Bakın bütün iyileştirme takımlarının aslında yapacakları aksiyon planlarını bu problem çözme sürecine dayanıyor. Geçen hafta aksiyon planlarının oluşturulması konusunda bilgi vermeye çalışmıştım. Gerektiğinde uzmanlardan destek alınacak ve değişik fikirlerin mutlaka saçma sapan olsalar bile not edilip değerlendirilmesi gerekiyor. Sonra işte bu problemler listesine bakaraktan hangi problemin üzerine gidilecekse o seçiliyor ve o seçilen sorunu çözmeye yönelik olarak da en uygun problem çözme tekniklerinden birini bulmak gerekiyor ki biraz sonra size problem çözme tekniklerinden de örnekler vereceğim. Problemlerin çözülmesi, o teknik uygulanarak artık problem çözülüyor ama tekniği uyguladığınızda çok sayıda alternatif çözüm olabilir. Onların arasından en uygun olanı seçeceksiniz ve hedeflediğiniz durum ile sizin problemi uyguladıktan sonra çözdüğünüz sonuç arasındaki farkı değerlendirip ve uygulamayı izlemeye alacaksınız. Belli bir müddet sonra eğer bir güncelleme gerekiyorsa onu yapacaksınız. Yoksa değerli dostlar o artık sizin için, işletmeniz için bir iş standardı haline gelecek. Ve bu çalışmanın kayıtlarını tutmak suretiyle de süreç iyileştirmeyi siz belgelemiş ve kayıt altına almış olacaksınız. En temel gereksinim süreçleri iyileştirmek ve problemleri çözebilmek için en temel gereksinim aslında tamamen 3 tane ayağa oturuyor. Birisi bir kere çözerken problemleri öyle sıradan yöntemler değil, bilimsel olarak doğruluğu ispatlanmış olan yöntemleri kullanmak. İkincisi veri toplamayı çok sağlıklı bir şekilde yapmak. Üçüncüsü de doğru bilginin doğru zamanda, doğru yerde ve doğru kişide olmasını sağlamak. İşte bu kapsamda Bizim Uyumsoft'un iş zekası sistemi var, yönetim bilişim sistemleri var, kurumsal kaynak planlaması yazılımları var. Bunlar aslında doğru bilginin doğru yerde olmasını sağlayan temel araçlar. Bunlar gibi eğer işletmede ERP sistemi Uyumsoft ise veya Uyumsoft değilse de hangi sistem varsa o sistemlerden istifade etmek suretiyle verileri en doğru noktaya çekmeye çalışıyoruz. Yönetim bilişim sistemlerini tasarlarken zaten en başta yönetim bilişim sistemlerini tasarlarken değerli arkadaşlar verilerin ne şekilde ölçüleceği, ne şekilde toplanacağı, hangi metotlar ile üretileceği ve bilgisayara kimler tarafından girileceği gibi bir takım konuları değerli arkadaşlar ne yapıyoruz? Karara bağlıyoruz. Zaten sistem tasarlanırken bunlar karara bağlanmış olduğu için doğal olarak bu sistemleri kullandığınızda bu bilgilere de ulaşma imkanına sahip olabiliyorsunuz. Veri toplama yöntemleri var. Yani veriler kendiliğinden hazır olmuyor değerli arkadaşlar. İşletmelerde en kral, en büyük, en doğru bilişim sistemini kurmuş olsanız bile verilerin sağlıklı olarak akmadığı bir ortamda oradan da yeterince istifade etmek mümkün olmaz. Onun için bir takım veri toplama yöntemleri var. Mesela iş etüdü, endüstri mühendisleri çok kullanır. Zaman etüdü, metot etüdü, bunların ikisine birden iş etüdü diyorlar. İş etüdünün uygulanmasıyla veriler toplanabilir. Tahmin yapmak suretiyle veriler toplanabilir. Benzetim ve modelleme teknikleri kullanarak veriler toplanabilir. Örnekleme yapmak yoluyla veri toplanabilir. Pazar araştırmaları, kritik yörünge analizleri, portfolyo analizleri ve hepsinden de öte son zamanlarda oldukça çok yaygın olarak görmeye başladığımız büyük veri ve otomatik veri toplama sistemi, yani sensörler vasıtasıyla nesnelerin interneti ve siber fiziksel sistemler adı verdiğimiz nesnelerin sensörlerin kullanılmasıyla da otomatik olarak verileri toplamak mümkün olabiliyor değerli arkadaşlar. İşte imalat yürütme sistemleri, Manufacturing Execution Systems dediğimiz sistemlerin temelinde de bu sensörlerin entegre bir şekilde çalışarak birbirlerine veri sağlamak suretiyle veriyi de anlamlı hale getirebilmek için yeniden veri türetme yöntemini de sağlamaları önemli. Peki biz problemleri çözer iken hangi tekniklere kullanmak zorundayız? İşte beyin fırtınası kullanılacak. Pareto şemalarını kullanabilirsiniz, analizlerini. Sebep neden diyagramları var, kontrol listeleri var, histogramlar var, dağılım diyagramları var, kontrol şemaları var, karar ağaçları tabloları var, kritik yörünge analizleri var. Özellikle inşaat süreçlerinde bu yaygın olarak kullanılıyor.
Artı eksi enteresan analizi diye bir analiz var. Faktör etki analizi diye bir analiz var. Regresyon analizi olabilir. Bunlar çok basit yöntemler arkadaşlar. Biraz sonra size iki tane yöntemi burada örneğiyle de açıklayacağım. Çok basit yöntemler, inanılmaz. Ve çok ilginç bir şey söyleyeyim. Günlük hayatımızda süreçlerde karşılaşmış olduğumuz problemlerin %95'ini bu yöntemlerle çözmek mümkün olduğu iddia ediliyor. Ben de buna gönülden inanıyorum arkadaşlar. Yani çok karmaşık yöntemlere ihtiyaç yok. Ama karmaşık yöntemler yok mu? Onlar da var. Zaman seri analizleri olabilir. Muayene metotları, çoklu değişken analizleri, doğrusal programlama, dinamik programlama, iş etüdü, atama algoritmaları, stoklama yöntemleri, algoritmaları var. Malzeme ihtiyaç planlaması teknikleri var. Benzetim ve modellemede karmaşık yöntemler, yerleştirme algoritmaları var. Yani çok karmaşık problemleri çözebilecek kapsamlı problem çözme teknikleri de mevcut. İşte sizin probleminiz için en uygun olanı ne yapacaksınız? Bulacaksınız. Bu problemlerin kitaplarda bunların hepsinin değerli arkadaşlar artısı, eksisi, hangi problemleri çözmede daha mahir oldukları, daha başarılı oldukları ve performanslarının daha yüksek olduğu zaten biliniyor, yazılıyor. Onlara ulaşmak çok kolay. Ama bakın burada ben size iki tane örnek vererek bugünkü seminerimi de sonlandırmak istiyorum. Birisi hangi probleme bakacağız? Problemi tespit etme. Diğeri de probleme çözüm üretme konusunda. Bir belediye düşünün. Evrak toplama vergisi, emlak vergisi toplama süreci var. Bunu iyileştirmek istiyor ve vergilerin de özellikle zamanında tahsil etme konusunda sorun olduğu düşünülüyor. O zaman ben neye bakacağım? Yani hangi probleme bakarak bu süreci iyileştireceğim? Hangi noktaya bakacağım? İşte emlak vergisi zamanında toplanmıyor. Niçin zamanında toplanmıyor? Soru çok basit. Niçin zamanında toplanmıyor? Para ödemek için bekleme zamanları çok yüksek. Yani insanlar geliyorlar, belediyede kuyruğa girmek durumunda kalıyorlar. Bu bir neden olabilir diyor. Niçin para ödeme zamanı, bekleme zamanı çok yüksek diye bu kez soruyorsunuz. Yeterli vezne yok. O zaman vezne sayısını artırmak mümkünse tak diye sizin için aslında iyileştirme çözülmüş oluyor. Veya ödeme günü yaklaştıkça kalabalık artıyor. Bunun da çözümü var. İnternet üzerinden ödeme alabilirsiniz veya gezici ödeme vezneleri koymak suretiyle alabilirsiniz. Ha, belediyeciler benim bu önerilerimi belki de doğru bulurlar, belki de doğru bulmazlar. Ben sadece tekniğin işletilebilmesi için aklıma gelen bir öneri yöntemini söylüyorum. İkinci neden nedir?
Vatandaş sürekli en son güne bırakıyor. Niçin vatandaş en son güne bırakıyor? Soru bu. Niçin vatandaş en son güne bırakıyor? Yeterince duyuru yapılmıyor. Birinci konu bu. O zaman ne yaparsın? İnternet üzerinden duyuru yaparsın, SMS gönderirsin, muhtarları kullanabilirsin, otobüsler üzerine ilanlar yapılabilir. Erken gelene ikramda bulunmak. Bir belediyede bunu görmüştüm. Erken oraya gelenler veya kuyrukta bekleyenler şey yapmasın, sıkılmasın diye bir takım ikramlar vardı. Bir takım işte sinemalar falan gösteriliyordu. İnsanlar orada filmler gösteriliyordu. Bu da bir yöntem olabilir tabii ki. Onu da söylemek lazım. Peki insanlar online ödeme yapmıyor. Niçin? Kredi kartı yok. Niçin? Nasıl alacağını bilmiyor. Niçin? İnternet üzerinden kredi kartı kullanmaya korkuyor. Niçin? Kart soygunculuğu örnekleri var. Bakın. Yani soruyu niçin, niçin, niçin sora sora en son cevap verebileceğiniz bir noktaya geliyorsunuz. O zaman sanal kart kredisi kart uygulayabilirsiniz. Belediye smart kart uygulaması yapabilir. Bankayla görüşüp ortak kart uygulamasına geçilebilir. Yani sadece vergi döneminde açılan ve o vergi miktarı kadar da şeyi olan, limiti olan bir banka olabilir. Kart süresinin uzun tutulması sağlanabilir. Taksitli ödeme imkanı verilebilir. Tabii kanun buna müsaade ediyorsa gibi gibi bir takım çözümlerle problemi çözmek mümkün değerli arkadaşlar. Vatandaş vergi ödemeyi öncelikli işler arasında görmüyor. Niçin? Niçin vergi zamanında ödenmiyor? Vatandaş öncelikli görmüyor. Niçin? Çünkü vatandaşın vergiden daha önemli işleri var kendisinde. O halde bak bunda kolay hemen çözüm var. Hizmetlerin vergiyle etkileneceğini anlatmak, mesai saatleri dışında da ödeme imkanları sağlamak suretiyle siz ne yapabilirsiniz değerli arkadaşlar? Bu problemi de çözmüş olabilirsiniz. Vatandaş emlak vergisini zamanında ödemiyor. Niçin? Beyanname çekmekte zorluk çekiyor. Bakın bir basit bir soru bize kaç tane soru sordurdu. Niçin beyanname vermekte zorluk çekiyor? Açıklayıcı broşür yetersiz. O zaman bu sorunu da çözdük. Vatandaşın niçin vatandaşın sahip olduğu emlak durumunu içeren yeterli örnek yok. Vatandaş ne yapacağını bilmiyor. Hakikaten bunu ben kendi emlak beyanımı verirken de yaşadım. Yani orada bir takım sorular soruyor. Türü diyor binanın, şu diyor, bu diyor. Onları bilmiyorsunuz. O halde tanıtıcı kitapçığını anlaşılır şekilde örneklerle yeniden bastırmak suretiyle bu beyanname doldurma desteği üretmek yoluyla, yani belediyeye bir tane masa koyarsınız. Gelen insanlar gider orada beyannamesini, onu doldurmasını oradaki bir iki uzman arkadaş yardımcı olabilir gibi gibi. İşte görmüş olduğunuz gibi niçin diye diye aslında biz bir problemi yaklaşık 7, 8, 9 alt parça halinde çözme yolunu da belirlemiş olduk. Şimdi işe alım sürecimiz var. Bizim başından beri uyguladığımız süreç. Burada da bu sürecin yürütülmesinin çok uzun zaman aldığı ve bir yazılım kullanıp kullanılmaması konusunun çözüme kavuşturulmasını varsayalım. Ki sürecimiz var. Süreç diyor ki çok uzun süre alıyor. Biz bir yazılımla bu süreyi kısaltabiliriz diyor. Şimdi süreç ekibi karar verecek. Bu yazılımı devreye alalım mı, almayalım mı? Yani bu iyileştirmeyi yapalım mı, yapmayalım mı? Bizim beklediğimiz sonuç ile mevcut durum arasındaki farkı bu kapatır ama değer mi, değmez mi? İşte bunun için bir ekip kuracak. O ekip o yazılımı inceleyecek. Burada bir yöntem var. Artı, eksi, enteresan tekniği diye bir yöntem var. Çok basit bir yöntemle siz bu kararı verebiliyorsunuz. Mesela ne diyor burada? Belediyeye personel, belediye özür diliyorum, bir ABC işletmesine personel seçiminde yazılım kullanmak istiyoruz. Artıları neler? Daha fazla hızlı bir değerlendirme yapabilirsiniz. Bunları da puanlıyoruz. Ben buna 5 puan veriyorum. 10 ile 0 ile 10 arasında puan var. Ne kadar pay alıyorsa. Daha hızlı değerlendirmeye 5 puan vermişim. Daha fazla adaya ulaşmak 6 puan. Esnek değerlendirme 5 puan. Daha fazla bilgi 6 puan. Aday bilgilerine mukayeseli erişmek 4 puan. Bakın bunu saydığımız zaman değerli arkadaşlar toplam 26 puan artı değeri var. Ama bunu kullanmanın bir takım eksi değerleri de var. İşte maliyetler çok yüksek. Bakın 10'da 8. Statik değerlendirme imkanı çok mümkün. Yani orada siz insanı görmediğiniz için sadece belirli kriterler var. Onlar da çok böyle statik. Yani kişinin gerçek durumunu tam olarak yansıtmayabilir. Bir uzman mutlaka olması gerekecek ve bir de sizin mevcut İK sisteminizde bütünleştirmede sorun yaşanabilir. Bunları da eksilere yazdığımız zaman toplam eksi puanı da 18 puan oluyor. Enteresan olan şey de bu ikisinin arasında başka bir takım unsurlar var ise mesela kurumsal imaja katkısı artı 3, tarafsız değerlendirmeye katkısı artı 3 ama sonuçlara müdahale edilme ihtimali var. Yani siz sonradan sonuçları değiştirerek çünkü elle yazılmadığı için bilgisayar ortamında burada da bir eksi 3 puan var. Toplam artı 3 de enteresanlıktan geldi ve biz bunu topladığımız zaman arkadaşlar 26 artı 3 eksi 18 yani 11 puan artı puanı var. O halde yazılımı devreye almak artı yönde daha fazla değerler üretiliyor. Uygulamaya alınabilir ama şeffaflık algısını bozmamasına ve kullanıcıların elektronik izinin tutulmasına önem göstermek gerekiyor ki bu müdahale konusu ve diğer konulara çözüm üretilsin. Mümkün ise İK sistemiyle bütünleştirmeyi sağlayacak bir yöntemin seçilmesine de ihtiyaç olduğu görülüyor. Bu şekilde değerli arkadaşlar ne yapıyoruz? Bir karar veriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir sürecimizi iyileştirirken bir yazılım devreye alma konusunda çok basit bir artı analizi, eksi analizi ve enteresan analizi yapmak suretiyle çözümü üretebiliyoruz. Evet, yani işin özüne bakarsak problemin büyüğü küçüğü olmaz. Problemin önemlisi önemsizi de olmaz. Ancak problemlerin öncelikli olarak ele alınması gerekebilir ve bir artı değer fayda üretmesi önemlidir. En karmaşık problemleri bile bir iki örneğini gösterdim. Çok basit teknikler ile çözmek mümkün. Önemli olan problemi çözecek olan takımların ilgili konularda gereken araştırmayı yapması, bilgiyi hazır etmesi ve alternatifleri değerlendirebiliyor olmasıdır değerli arkadaşlar. Ben hemen şunu çok net olarak söyleyerek bu günkü seminerimi de bitirmek istiyorum. Çözülemeyecek bir problem yok. Çözülmesi zora sokulmuş olan problem var. Yani biz problemi kendimiz zora sokuyoruz. Dolayısıyla basit uygulamalar ile problemleri çözmek mümkündür diyorum. Varsa sorularınız cevaplandırmak istiyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Evet.
Sorusu olanlar mikrofonlarını açabilirler. Şu an için mikrofonları açtım. Hocam teşekkür ederiz verdiğiniz bilgilerden dolayı. Haftaya yine aynı saatte görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın.
Ben de herkese çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı ve huzurlu bir dönem diliyorum. Ümit ediyorum pandemi sizlere uğramaz. Dışarı çıkmamaya, zorunlu olmadığım sürece dışarı çıkmamaya özen gösterelim. Çıkmak zorundaysak da mesafeyi koruyup maskeli olmaya gayret edelim ve özellikle de resmi makamların uyarılarına uyalım diyerek herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu bir hafta diliyorum. Haftaya görüşünceye kadar. Kolay gelsin arkadaşlar.